Ne alıyoruz ne?
Işıldama vakti.
Vallahi giriş sen yap, hadi giriş yap.
Ne aldın sen? Ona göre alacağım.
Lan sen yanın boş ver, giriş yap sen.
Giriş.
Allah belanı.
Kılık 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 kılık.
Bir hareket yapsana kameraya.
Kılık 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 kılık.
Hareket yap, hareket.
Şimdi götün arşı geldi mi?
Hayır.
Harbi ping var ha. Nedense.
Ha bir milyon aldım Allah'a şükür.
Oğlum pingim var lan, sonradan geliyor.
Evet, yenileceğini anladı.
Ya bak şu an yenildim bak. Bak Fırat yeniyorsun şu an Fırat.
Lan! Git. Oğlum canım çok hızlı gidiyor benim ya. Oğlum Lux versus Yasuo adillik mi oğlum?
Al de, deseydin ama ne alacağını. Şimdi seni keseyim mi?
Ka vallahi pardon pardon pardon. Hayır.
Gerizekalı öyle bir hareket yaptı ki.
Nice.
Oğlum ben senin oynayışını hiç sevmedim.
Baba bak.
Kesemedim de.
Bak hareketlere bak. Bak şu an tuttu bak.
Lan bir şey yapıyordum kameraya. Ya Allah belanı vermiyor. <laughs>
Tamam tamam.
Oğlum minyon atmak istedim.
<laughs> Lux'la artık kör olunur.
Kesinlikle sana atmayacaktım.
Oynat bakalım.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayarı.
Lan sıçrattım ya işte ha. G G arkadaşlar. YouTuber'lar da iyi zorlanıyor ya. La oha, nasıl yedim ben onu? Ta öldün ki. Öldün. Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben?
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşım.
Lan oğlum. Huu!
<laughs> Play.